Arkadaşım hoş geldin. Sayı kümeleriyle ilgili soru çeşitlerimize bakmamız gerekiyor. Basit bir konu, kolay bir konu ama dikkat gerektiren bir konu. Ondan dolayı pratikler yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Hadi bakalım bunda kendinizi bir deneyin. A B C birer tam sayıdır. A B C toplamı on çarpım A ile B'nin çarpımı altıdır. Buna göre C'nin en büyük değerini bulalım. C'nin en büyük değerini bulmak için A artı B'nin en küçük değerine ihtiyacım var. En küçük değerine ihtiyacım var. Durdurun arkadaşlar videoyu, çözmeye çalışın. Nerede hata yaptınız veya sonuca doğru gittiniz mi gitmediniz mi kendinizi bir deneyin. Yorumlarda da nerede hata yaptınız veya çözüp çözemediğinizi belirtirseniz sevinirim. Şimdi birinci hatalı çözüm nedir? Şimdi A artı B'nin en küçük ifadesini bulmak istiyorsak çarpımları verilmiş. Ne olur? Birbirine en yakın değerleri alırsam çarpımları altı olur dediğimde çarpımları altı olan birbirine en yakın iki sayı nedir? iki ile üçtür. Çarpımları altı, toplamları beş yapar en küçük. O zaman C de beş olur dediğimde hata yapmış olurum. bir. Eğer e, burada takıldıysanız birinci basamakta takıldım diyebilirsin. iki. Nerede hata yaptık? Tam sayı nedir? Minimum değerini almam gerektiğini söyledik. E, tam sayı dediğim şey de şu tam sayı ifadesi z olmakta. E, eksi sonsuzdan başlar. Nokta nokta eksi üç, eksi iki, eksi bir, e, bir, iki, üç, dört diye son artı sonsuza kadar giden sayılardır. Sıfır bir tam sayı mıdır? Pozitif tam sayı değil. Negatif tam sayı da değil. Ama sıfır tam sayıdır arkadaşlar. Tam sayılar kümesi nedir? Ne değildir? Bunu eğer görür, görürseniz muhakkak hatırlayın. Yaz, yazın. Eğer e, soru bankalarında çözüyorsanız tam sayı nedir dediğinde takıldığınız oluyorsa eğer bir iki defa yazın. Zaten takıldığınızda bir sonraki soruda aa burada takılmıştım deyip doğrusuna gidebilirsin. O halde negatifler de olabilir. Eksi ikiye eksi üç dediğimde bunların çarpımları altıdır. O zaman toplamları eksi beş midir? O halde C ne çıkacaktır? A artı B eksi beş ise artı C eşittir. Ondan C eşittir kaç çıktı? on beş çıktı. Doğru mudur? Hayır, değildir arkadaşlar. Neden? Daha küçüğünü bulabilirim. Negatiflere indiğinde toplamının en küçük olabilmesi için mutlakça en büyük değerini yakalamaya çalışıyorum. Yani eksi bire eksi altı dediğimde bunların çarpımları kaç olacaktır?
Artı altı olacaktır. Tutar. O zaman bunları toplarsam eksi yedi değerine ulaşabilir. A artı B en küçük eksi yedi değerine ulaşıyor. Eksi yedi artı C eşittir on dediğimde C eşittir on yedi. C'nin alabileceği en büyük sayı değeri on yedidir arkadaşlar. Dediğim gibi negatifleri işin içine katmazsan cevap beş çıkar, yanılırsın. Negatifleri kattın bu sefer, oradan döndün. Eksi iki ile eksi üçü alırsan toplamları en az olmuyor. Eksi beş dedik burada toplamları ama ben toplamlarına eksi yedi diyebiliyorum. Nasıl? Birbirine en uzak tam sayıları alarak, negatif tam sayıları alarak çarpımları altı olacak şekilde bulabilmekteyim. O zaman da C on yediye çıkabilmekte. C maksimum on yedi olabilmekte. Bunun yerine doğal sayı deseydi, tam sayı değil de doğal sayı deseydi birinci soru doğru olacaktı. Dikkat. Buna dikkatlerinizi, dikkatinizi verdiğiniz takdirde çözülmeyecek bir soru değil. Basit bir soru ama kaç kişi doğru yaptı? İlk denemede bunu merak etmekteyim. Altına yazarsanız istatistik çıkartabilirsek benim için de çok çok güzel olacak. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Sen Anlat Hocam kanalına abone olun. Instagram üzerinden çekilişlerimiz olmakta. Zoom üzerinden özel derslerimiz planlanmakta T Y T kampı şeklinde. Onlar için de bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.